Selamların en güzeli Bursa'dan, Bursa Üftade Hazretleri Camii'nden Bir Nebze Siyer-i Nebi YouTube kanalı izleyicilerimizin üzerine olsun. Efendim bu hafta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını anlatmak üzere Bursa'dayız. Bursa'da Üftade Hazretleri'nin gölgesindeyiz. İnşallah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını anlattığımız siyer yolculuğuna buradan sizlere sesleneceğiz. Şimdi haydi buyurun camimizin güzel bir köşesine geçelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını anlatmaya çalışalım. Efendim geçtiğimiz haftalarda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına dair İslam tarihinde ve siyer tarihinde çok önemli bir konuya değindik. Uhud gazvesinden bahsettik. Gerçekten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve İslam tarihinin içerisinde çok büyük bir yer kat eden konuydu. Nereden seslenmiştik sizlere? İstanbul Hamidi Evvel Camii'nden seslendik. Bu hafta neredeyiz kıymetli dostlar? Bu hafta Bursa'dayız. Bursa'da Osman Gazi Üftade Hazretleri Türbesi'ndeyiz. Üftade Camii'ndeyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına dair inşallah sizlere bu hafta buradan yine siyer yolculuğumuza devam edeceğiz. Kıymetli dostlar, Uhud'dan sonra hem sahabe efendilerimiz hem Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çok ciddi bir biçimde yaralanmıştı. Malum Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme en yakınlarından Mus'ab bin Umeyr, en yakınlarından hayatta hem arkadaşı hem dostu hem öz amcası olan Hazreti Hamza'yı çok vahşi bir şekilde katlederek öldürdüğünü biz biliyoruz. Efendimiz böyle bir psikoloji içerisinde çok ciddi bir şekilde yaralanmış. Sahabe efendilerimizin neredeyse tamamı yaralı ve 70 tane de şehit vermiştik. Bunu biz biliyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıymetli kardeşlerim Uhud dönüşü yolda böyle yaralı olduğu için Hassan bin Sabit'e şöyle bakar etrafına Allah Resulü. Nihayetinde bir ordu komutanıdır, bir devlet lideridir. Etrafındaki sahabe efendilerimizin içerisinde bulunduğu olumsuz havayı dağıtması gerekir. Sahabe perişan bir vaziyette Hassan bin Sabit'e der, ey Hasan der, bir şiir oku. Hasan kıymetli kardeşlerim Uhud'la alakalı bir iki tane şiir okur. Geri kalan okuduğu bütün şiirlerin tamamı Bedir'le alakalıdır. Bedir yayınımızda size söylemiştim. Bedir yeniden şahlanışın adı. Bedir kıymetli kardeşlerim dirilişin adı demiştik biz sizlere geçtiğimiz yayınlarda. İşte Hasan bin Sabit bu şiiri okur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve orada bulunan sahabe efendilerimiz bir nebze de olsa kendilerini iyi hissetmeye çalışırlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıymetli kardeşlerim Mescidin yanına gelir. Ağır bir şekilde yaralı. Atının üzerinde attan inmeye çalışırken kıymetli dostlar inemez. Orada Sa'd bin Muaz ve Sa'd bin Ubade Efendimizin bu şekilde yaralı olduğunu görünce ona yardım için giderler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, bakın beşer bir peygamber olduğunu biz buradan da anlıyoruz. O kadar yaralanmış ki atından inemeyecek vaziyette. Sa'd bin Muaz ve Sa'd bin Ubade Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme kıymetli kardeşlerim atından inmesi için yardım eder ve orada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescidine gider, abdest alır, tekrar geri gelir ama şöyle bir durum var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o kadar yaralanmış ki kendinde namaz kıldıracak mecali bulamıyor. Sahabe efendilerimizden kimse de onun önüne geçmek istemiyor. Dolayısıyla ilk defa oturarak namazı Uhud gazvesinden sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescidinde kıldırmıştır. Tabi akşam namazı kılınır. Allah Resulü hemen Hazreti Ali'yi çağırıyor yanına. Ali diyor gel, sana bir görev var. Peki nedir bu görev? Zaten sahabe kıymet kardeşlerim Uhud'un yenilgisinden sonra hem ağır yaralı hem de çok ciddi anlamda demoralize olmuş. Hazreti Ali'ye der ki git Mekkeli müşriklerin ne yaptığıyla alakalı bir izle, gözlemle. Daha sonra gel bana bu gözlemini bildir. Ve der ki, burasını altını çizmek istiyorum. Eğer Mekkeliler develerinin üzerindeyse o şekilde haber ver. Atlarının üzerindeyse o şekilde haber ver. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu niye dedi? Develerinin üzerindeyse geri dönüyorlar. Atlarının üzerindeyse Medine'ye gelmek için yeniden harekete geçecekler. Hazreti Ali gider, bu görevi ifa eder ve tekrar geri gelir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme kıymetli kardeşlerim develerinin üzerinde olduklarını söyler. Bir toparlanma hareketi olduğunu söyler. Efendimiz bakın burada biz şunu görüyoruz. Sahabe ciddi anlamda demoralize olmuş ve Medine'de inanın Uhud'un yenilgisi müşriklerin ve oradaki münafıkların dilinde bir dedikoduya dönüşmüş. Bak Muhammed nasıl yenildi, işte siz Muhammed'in peşine gittiniz şeklinde bir anda ayyuka çıkmış bu söylentiler. Efendimiz orada ne yapacak? Bir devlet lideri olarak, bir ordu komutanı olarak haydi diyecek. Ertesi gün Uhud'a katılanların hepsi yarın Hamraul Esed dediğimiz gazveye katılacak, hazır olsunlar diyecek. Ve orada bulunan sahabe efendilerimizin tamamını kıymetli kardeşlerim orada Hamraul Esed gazvesine hazırlamış olacak. Kıymetli dostlar, şimdi Abdülleş Oğulları mahallesine uzanacağız sizde. Burada iki tane kardeş var kıymetli kardeşlerim. Kim bu? Abdullah İbni Seyed ve Rafi İbni Seyed kıymetli kardeşlerim. Bu iki kardeş o kadar yaralanmışlar ki yani birisinin ayağı böyle neredeyse kopmak üzere. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıymetli dostlarım bu haydi yarın gazveye gidiyoruz deyince ikisi de ayağa kalkmış. Yani nasıl olur, nasıl gidersiniz şeklinde şöyle birbirlerine bakmışlar.
Ya Resulullah bizi gazveye çağırdı, biz nasıl gitmeyiz demişler. Kalkıp gideceğiz. Seyit demiş ki ya benim bacağım ne olacak? Hani ben kalayım tarzında böyle bir konuşma yapmış kıymetli kardeşlerim. Abdullah ona demiş ki seni ben gerekirse sırtımda taşırız, birbirimizi sırtımızda taşırız ama bu gazveye katılmalıyız demiştir. Ve gerçekten kıymetli kardeşlerim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu çağrısına öyle bir kulak veriyorlar ki yürürken Hamraul Esed bölgesine giderken biri birini sırtına alıyor, diğeri öbürkünü sırtına alıyor, biri birini sırtına alıyor, diğeri öbürkünü sırtına alıyor. Bu şekilde Efendimizin gazvesine katılmış oluyorlar. Bu öyle bir şuurdur ki, öyle bir cihat aşkıdır ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın öyle bir şey aşılamış ki sahabe efendilere, yani bacağı kopacak derecede olsa dahi orada gidiyor ve Efendimizin sözünü dinliyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kıymetli kardeşlerim, tabi bütün sahabeyi, yaralı sahabeyi toparlıyor ve Hamraul Esed dediğimiz o bölgeye geliyor. Bu arada Hamraul Esed aslan demek kıymetli kardeşlerim. Kızıl aslan demek. Orada bir tepe var. O tepe böyle aslan yelesine benzediği için Araplar bu ismi vermişler. Bugün orası altın çıkarılan bir maden olduğu için genellikle ziyarete kapalı ama inşallah biz yayınımızda sizin ekranlarınıza burayı getireceğiz. Hamraul Esed bölgesinde şu an ekranlarınızda siz görmüş olacaksınız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıymetli kardeşlerim Hamraul Esed denilen bölgeye geliyor. Bakıyor ki yerde bir adam yatıyor. Hemen haber veriyor kim bu adam bir bakın şeklinde. Bu adam kıymetli kardeşlerim Ebu Azze, bu zat Mekkeli müşriklerden birisi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de Bedir'de esir düşen birisi kıymetli kardeşlerim bu zat. Orada Allah Resulüne yalvarmış. Demiş ki ey Muhammed, ben bir daha asla, zaten beni zorla buraya Mekkeli müşrikler getirdi. Beni zorla buraya canımla tehdit ettiler, ailemle tehdit ettiler. Senin düşmanın olan müşrikler beni buraya zorla getirdi. Ben bir daha asla senin karşına çıkmayacağım demiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o zatı görünce uyandırıyor onu. Tabi Efendimiz'i karşısında görünce bir şaşırıyor. Biraz da korkuyor açıkçası. Tebessüm ediyor Allah Resulü. Ona dediği tek bir şey var. Sen bana söz vermiştin. Şimdi neden tekrar burada benim karşıma çıktın? Neden Uhud'a katıldın? Tabi kıymetli kardeşlerim Ebu Azze yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme orada işte beni zorla getirdiler, ben ailemle tehdit ettiler gibisinden Efendimiz'e tekrar böyle yakınmaya başlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin burada bize nakledilen ve sıkça kullandığımız bir hadisi şerifi nail olur. Bir mümin aynı delikten iki defa sokulmaz hadisi şerifi. Allah Resulü hayır der, hayır olmaz. Orada kıymetli kardeşlerim Ebu Azze'nin gereği ne yapılması gerekiyorsa onu Hazreti Ali'ye orada yaptırır ve orada öldürtür. Çünkü gerçekten böyledir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu noktada bir kere taviz verdi, bir kere dinledi, bir kere sözüne güvendi. Ama ikinci defa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem affetmedi. Ve bu hadisi tekrar etmek istiyorum. Bir mümin iki defa aynı delikten sokulmaz.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıymetli kardeşlerim Hamraul Esed bölgesinde konaklamaya karar verir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orada bir gece konaklar. Vakit gece olduğunda sahabe efendilerimize şöyle bir emirde bulunur. Herkesler eline bir ağaç alsın ve bu ağacı yaksın. Alabilen iki eline bir ağaç alsın, iki ateş yaksın. Allah Resulü aslında müthiş bir stratejik burada savaş stratejisi uyguluyor diyelim biz. Karşı tarafa mesaj vermek adına bunu Mekke'nin fethinde de yapacak. Bütün orduyu ateş yaktıracak. Gece düşünün şöyle karanlık bir vakit. Her taraf zifiri karanlık. Herkes eline birer tane ateş yakmış. Uzaktan bakıldığı zaman gerçekten dehşet verici bir görüntü ortaya çıkıyor. Zaten gerçekten de öyle olacak kıymetli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem düşmana çok gözükmek adına orada böyle bir strateji uygulamış oluyor. Oraya kıymetli kardeşlerim böyle bir vakit sonra Uzza kabilesinden Ebu İbni Mabet isimli birisi gelecek. Ebu İbni Mabet daha sonra Müslüman oluyor kıymetli kardeşlerim ve Medine'de birçok hizmette bulunuyor. Hatta Mekke'de de birçok hizmette bulunacak Ebu İbni Mabet. O dönemde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme kıymetli kardeşlerim geliyor. Efendimiz de çok seven birisi Ebu İbni Mabet aslında müşrik olmasına rağmen. Bu hususta Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gece vakti geliyor, diyor ki ben diyor Uhud Savaşı'nda olanlara çok üzüldüm Muhammed. Aslında hiç katılmıyordum. Ailemden de kimseye katılmadım. Senin için diyor bir iyilik yapabilir miyim? Senin için bir yani sana yarayacak bir şey yapabilir miyim diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyor kıymetli kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de ona bir şey demiyor, tebessüm ediyor. Ebu Mabet Efendimiz'e şöyle diyor. Ya Muhammed diyor, ben gideyim Ebu Sufyan'a diyeyim ki Muhammed çok büyük bir ordu toplamış ve bu ordularıyla sizin üzerinize geliyor diyeyim. En azından sana böyle bir iyiliğim dokunsun diyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kıymetli kardeşlerim bu teklifi kabul ediyor ve Ebu Mabet oradan ayrılıyor. Kıymetli dostlar, Ebu Mabet hızlı bir şekilde gecenin bir vakti Ebu Sufyan'ın yanına gelir. Der ki Muhammed öyle bir ordu toplamış ki bütün Mekke, bütün Medinelilerin tamamı orada ve çevre kabilelerden de insanlar gelmiş. Vallahi demiş ben korkudan anca buraya kaçabildim. Ebu Sufyan bir anda kıymetli kardeşlerim tir tir titremeye başlıyor ve o anda orada bütün o etrafında bulunanlar hadi diyor kalkın gidiyoruz. Hızlı bir şekilde gidiyoruz. Toplanın diyor kıymetli kardeşlerim ve orada gerçekten Ebu Sufyan korkarak geri ordusunu topluyor. Gecenin bir vakti oradan ayrılıyorlar diyelim. Kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hamraul Esed'de 3 gün kalır. 3 gün 3 gece orada konaklar ve daha sonra tabi aslında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekkeli müşriklere orada vereceği mesajı vermiştir. Bunun yapılmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi. En başta da söyledik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir ordu komutanı, bir devlet lideri. Orada bulunan sahabe efendilerimizin başında bulunan birisi. Uhud gazvesinden sonra bütün sahabe efendilerimizin ciddi bir demoralizasyonu var kıymetli kardeşlerim.
Dolayısıyla bunu aşması gerekiyor. İnsanları yeniden şahlandırması gerekiyor. Zaten kıymetli dostlar bu yayınımızın başlığı da yeniden şahlanış Hamraul Esed Gazvesi'dir. İşte sahabe efendilerimiz bu gazve ile birlikte o içerisindeki demoralize durumdan kurtuluyorlar. Birçoğuna çok iyi geliyor. Efendimiz'e iyi geliyor. Ebu Süfyan'a da bu ciddi bir mesaj oluyor. Şunu anlıyor. Biz Uhud'da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabe ordusunu aslında yenmiş diyemeyiz ama bugünün tabiriyle böyle kullanıyoruz. Yensek de onlar bir anda toparlandılar. Ertesi gün bizim peşimize düştüler ve biz korkarak Mekke'ye kaçtık diyecek Ebu Süfyan Müslüman olduğu bir zamanda. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada 3 gün 3 gece kaldıktan sonra Medine'ye tekrar geri döner. Biz Hamraul Esed gazvesinden sonra iki büyük acıyı göreceğiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında. Birisi Reci vakası, birisi de kıymetli kardeşlerim, biri Maune dediğimiz bir olay. Haydi şimdi gelin bu iki olayı sizlere anlatmaya çalışalım. Kıymetli dostlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ve İslam tarihinin hayatında çok ciddi bir öneme sahip olan Reci vakası ve bir Maune olayından sizlere şimdi bahsetmek istiyorum. Civar kabileler var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kıymetli kardeşlerim, bu büyüklüğünü, Medine'de kurmuş olduğu devleti kendilerine yediremeyen kabileler var. Bunlar güçsüz kabileler, bir şey de yapamıyorlar Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme. Böyle bir plan geliştiriyorlar. Nedir bu plan? Tabii kim var o kabileler, ondan bahsedelim. Nahleoğulları var orada, Karel kabilesi var, Adel kabilesi gibi küçük kabileler. Bunların gücü yok kıymetli kardeşler, bunların gücü yetmiyor. Ama ne yazık ki bir plan kuruyorlar. Plan da şu, bu kabilelerden birileri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geliyor. Ya Resulullah diyor, biz diyor Müslüman olduk, kabul ediyoruz Müslümanlığı. Ancak diyor bize Kur'an muallimi gerekli. Bize sen Kur'an muallimi tahsis edebilir misin? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıymetli kardeşlerim çok istemese de oradaki tebliğ aşkından kaynaklı Kur'an talebesi yetiştirsinler diye, tebliğ yapılabilsin diye kıymetli kardeşlerim mecburen veriyor yani, yapacak bir şey kalmıyor. Allah Resulü'nün tebliğ aşkı buna önüne geçiyor aslında. Şüpheli de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ama yapacak bir şey yok. Orada kıymetli kardeşlerim kimleri gönderiyor hemen söyleyelim. Gönüllülük esası üzerinedir Reci vakası. Şöyle bakıyor sahabe. Asım bin Sabit kıymetli kardeşlerim 7 kişilik bir heyeti alır ve Reci bölgesi denilen Medine'ye yaklaşık 200 kilometre uzaklıkta olan bir bölgede onlara pusu kurarlar. Kurulan pusuda 7 kişiden kıymetli kardeşlerim orada sadece 3 kişi kalır. Geri kalan sahabe efendilerimizi orada ok yağmuruna tutar ve şehit ederler. Bu üç kişinin içerisinde kıymetli kardeşlerim Asım bin Sabit dediğimiz sahabe efendimizin şöyle bir duası vardır. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den de böyle bir dua almıştır. Duası şudur: Ya Rabbi, benim tenime, benim vücuduma, benim bulunduğum bölgeye müşrik eli değmesin der Asım bin Sabit. Bana müşrik dokunmasın. İğrenir resmen imanı kabul ettikten sonra müşriklerle alakalı durumu. Ve kıymetli dostlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de böyle bir dua almıştır. Sana Asım değmesin demiştir. İşte o Reci bölgesinde bu üç sahabe efendimiz Bir boşluk bulur. Kaçış esnasında Asım bin Sabit'i orada öldürürler. Bir de şöyle bir durum var. Asım bin Sabit'in üzerine kıymetli kardeşlerim, o Bedir Savaşı'nda Mekkeli müşrikler içerisinden bir kadının babasını öldürdüğü için 100 deve koymuşlardır. Yani önemli biridir. O kabileler de 100 deve konduğunu bildiği için Asım bin Sabit'in ölüsünü bakarlar orada duruyor. Hemen derler biz gidip o ölüyü alalım. Diğer iki kişinin elini ayağını bağlarlar. Tam yanlarına giderken Asım bin Sabit'in üzerine bir arı ordusu kıymetli kardeşlerim diyelim. Arılar sarmıştır üzerine. Yanaşamazlar Asım bin Sabit'in üzerine. Derler ki akşamı bekleyelim biz. Bir müddet beklerler. Hava kararır kıymetli kardeşlerim. Tam Asım bin Sabit alacakken bir yağmur başlar ki orayı böyle sel götürür ve Asım bin Sabit'in naaşını kıymetli dostlar sel alır ve kaybeder. Biz şunu görüyoruz, duası kabul olunan, makbul olunan kişilerden bir tanesidir Asım bin Sabit kıymetli kardeşlerim ve naaşını Allah kaybetmiştir, yok etmiştir. Orada bulunan müşriklerin eline teslim etmemiştir. Kıymetli kardeşlerim, diğer kalan üç isim kimdi? Hubeyb bin İbni, Adi bin Zeyd İbni. Bu iki ismi kıymetli dostlar Mekke'ye getirirler. Orada onlara türlü türlü işkenceler yaparlar ama hiçbiri kabul etmez, biliyor musunuz? Ebu Sufyan birine der ki ya der Muhammed'i kabul etmiyorum de seni bırakacağız, tebessüm eder. Vallahi der biz Muhammed'i bırak onun kılının tenine bir şey değmesini istemeyiz der kıymetli kardeşlerim. Ve orada vahşi bir şekilde öldürürler. Mızraklarla sürekli batıra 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 o şekilde kıymetli dostlarım onları şehit ederler. Bir Maune olayı. Aslında bunlar aynı dönem içerisinde oluyor. Yine kıymetli kardeşlerim böyle Mekke'nin civar kabileleri içerisinden büyük bir kabile. Bu kabile aslında başındaki kişi bu bir Maune olayının gerçekleşmesini istemiyor. Onun bir amcaoğlu var kıymetli kardeşlerim. Bu Amr İbni Tüfeyl diye birisi, amcaoğlu. O düzenliyor. Aslında bu kabile reisinin haberi yok. O kabile reisi de Bera isimli biri kıymetli dostlar. Bera İbni Adi diye geçiyor ama biz Bera diyoruz. Bera Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den bir talebe istiyor. Diyor ki böyle böyle bir durum var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir rivayete göre 40 kişi, bir rivayete göre 70 kişiyi gönderiyor yine. İşte bu Amr bin Tüfeyl dediğimiz kişi kıymetli dostlar bir tuzak kuruyor. Bir Maune dediğimiz kuyuların başında bu bir Maune ve Reci bölgesini biz şu an ekranlarınıza sizin getireceğiz. Ekranlarınızda olacak bu bölüm. Göreceksiniz siz de burayı. İşte bu kuyuların başında ok yağmuruna tutarak orada bulunan kıymetli kardeşlerim sahabe efendilerimizin tamamını şehit ediyorlar. Tabi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orada öyle bir içleniyor ki 40 gün boyunca başta söylemiştik, orada bulunan kabilelere ve bu işi yapanlara Efendimiz beddua ediyor kıymetli kardeşlerim ve gerçekten çok feci şekilde hepsi vefat ediyor diyelim.
Kıymetli dostlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin siyer yolculuğuna çıktığımız bu yolculukta bugün evliyaların piri olan Üftade Hazretlerinin gölgesindeyiz. Üftade Hazretlerinin kabrindeyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını, Kur'an-ı Kerim'i kendilerine düstur edinmiş Evliyaullah'tan Üftade Hazretlerinin şu an kabrinin başındayız. Allah nasip etti, bu yayınımızı sizlere Üftade Hazretlerinden inşallah çektik. İnşallah bu yayınımızın faziletini, sevabını hem de Üftade Hazretlerinin o mübarek hayatının bir vesilesiyle sizlere anlatmaya çalışmış olduk. Kıymetli kardeşlerim, her zaman dediğimiz gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Alttaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Üftade Hazretlerinin gölgesinden evveliniz ahirinizden hayırlı olsun diyelim inşallah.